Sayın Mülayim Bey, sizin gibi kahraman bir mesai arkadaşımız olduğu için gurur duyuyoruz. Buyurun.
Bu çiçekleri vazoya koy. Öteki çiçekleri de bir güzel sula. Bana her gün çiçek getirmezsen ağzına da sıçarım bilmiş ol. Hadi bakayım.
Ha?
Hadi.
Baş üstüne efendim.
Tam zamanında geldim Mülayim. Yatak odamda acayip bir cisim var, bomba olabilir. Bu gece gelip patlatır mısın?
Patlatılacak o kadar çok bomba var ki, vakit bulursam sana doğurar patlatırım.
Ölüme resmen meydan okudun Mülayim abi, helal olsun!
Okurum arkadaş. Sırası gelince o bana rahmet okutacak. Patron hıyarı gelmedi mi daha?
Geldi, yanında misafirleri var.
Vay deve vay! Mesai saatinde dalga geçiyor ha? Şimdi ben ona gösteririm.
Yüz bin, iki yüz bin, iki yüz elli bin.
Bombacı Mülayim!
Ne oluyor lan burada?
Şey, para sayıyordum Mülayim Bey.
Ulan inek! Yarım maaş ikramiye için bin takla attırırsın adama, sonra da bu hıyarlara haraç verirsin ha?
Ya, tabancayla oynama Mülayim, patlar.
Sahi patlar mı ya?
Mülayim abi, sen bizim buraya haraç almaya geldiğimizi zannettin ama yanılıyorsun be abi.
Haraç değilse bu tabancalar ne oluyor lan?
Ee,
Şey, para sayarken de patronu koruyorduk abi.
ha,
Paraya sıkışmıştı da takviye getirdik.
I M F mi oldunuz lan develer?
Boşuna sinirlenmeyin Mülayim Bey. Bu paraları Abbas Bey kardeşimiz bize yardım için göndermiş.
Az göndermiş.
Bende biraz var, vereyim onu sana.
Bende de var abi.
Bir daha tedarikli gelin. Yoksa fena yaparım. Abbas ayısına da söyleyin, iki yüz elli bin lira daha hazırlasın.
Aman abi, ayı deme kızar sonra.
Başka neye kızar ayı olayı?
Bir de limona abi, deli olur.
Limona mı?
Hı hı.
Hadi şimdi yaylanın. Akşama gelip iki yüz elli bin lirayı alacağım.
Peki abi, söyleriz.
Peki abi, peki abi.
Yaşa, yaşa Mülayim!
Bu ne samimiyet deve? Ben böyle yağcılıktan hoşlanmam.
Ya değil ki, paramı kurtardın aslanım.
Kendim için kurtardım hıyarto. Bundan sonra haracı bana vereceksin. Ben seni koruyacağım.
Baş üstüne Mülayim abi. Sahi beni koruyabilir misin?
Koruyamazsam ölürsün. Bu kadar basit.
Benim için ne dedi ne dedi?
Şey dedi abi, şey dedi, Abbas ayısına söyleyin iki yüz elli bin hazırlasın dedi, yoksa...
Söyle ulan! Yoksa ne ulan?
Yoksa o pezevengi bohça gibi dörde katlarım dedi.
Bana ha?
Sana ya! Herifte mangal gibi yürek var abi.
Bende de gemi kazanı gibi yürek var ulan! Karşılaştığımızda el mi yaman, ben mi yaman görürsünüz!
Bu ne lan?
Parmak efendim.
Kör müsün deve, iyi bak.
Sinek pisliği efendim.
Utanmıyorsun değil mi? Ben seni böyle mi yetiştirdim ulan? He?
Haklısınız, çok emeğiniz geçti bana efendim.
Seni cezalandırıyorum. Bu odadaki sinekleri tek tek yakalayacaksın.
Yakalarım efendim.
Daha bitmedi. Her sineğin kıçına lastik don bağlayacaksın. Bundan sonra bir tek sinek benim masama pislerse, ben de senin suratına. Anladın mı?
Anladım efendim.
Hadi başla. Şşt! Dişileri yakalama, erkeklere hücum.
Peki efendim.
Ee, hoş geldiniz Mülayim Bey.
Hoş bulduk.
Ee, e, hoş geldiniz. E, çiçekleri buyurduğunuz gibi suluyorum.
Aferin. Yerleri niye paspas yapmadın?
Ee, şimdi yapacaktım. Ee, peki efendim.
Hemen yap. Sonra da özel dosya üzerinde çalış.
Baş üstüne.
Şeyi alıp geliyorum.
Seninle değil. Melek Hanım'la çalışacak.
Melek Hanım'la mı?
Benimle mi?
Evet, seninle. Çalışsana lan! Arkadaşlar, maaşınıza beşer bin lira zam yaptım.
Yaşa!
Sana yok! Çalış lan! Ne oldu bu adama?
Hoş geldin Mülayim abi. Abbas abimiz haşladı. Kumarda hile yapıyordu. Hileye çok bozulur Abbas abimiz. Dövdüğü adam da en çok bir hafta yaşar.
Kızdırırsan bir haftada mezara teslim eder mi?
Sağlama abi.
Nerede bu herif?
Yukarıda.
Evet, hadi biz devam edelim. Benim mekanımda hile yapanı ne yapacağımı gördünüz. Ben hile yapanı katlarım arkadaş.
Bana da dört metre döşemelik katlasana.
Ne bakıyorsun?
Kimsin ulan sen?
Tanımıyor musun?
Aman abi, bombacı mülayim işte bu.
Gönderdiğin selamı aldım.
Aferin. Emaneti de hazırladın mı?
Düşüneceğiz.
Oldu. Düşünürken bir parti pokere var mısın? He? Ne dersin?
Hı hı. Elbette, çok memnun olurum.
Pas.
Pas dedim. Açık.
Pas.
Kabul.
Yokum. Çift kart.
Pis kağıt.
Rest.
Restine rest ulan.
Kare as.
Bende de beş as var. Gördün mü nasıl kazandım?
Hile yaptın. Bombacı değil, topçu olsan hileni yemem ulan!
Limon ye öyleyse hıyar.
Yeme! Yeme limon yeme! Yapma yeme! Yeme ulan! K- karşımda yeme! Karşımda yeme, dişlerim kamaşıyor! Yapma kardeşim, ayağının altını öpeyim! Fena alıyorum ya! Yapma! Yapma, çok fena alıyorum, bayılacağım, yapma! Ayağının altını öpeyim, yapma! Yapma! Çok fena alıyorum! Yapma! Fena alıyorum! Yapma ne olur yapma! Yapma! Kurban olayım yapma! Ya, yapma çok fena alıyorum, yapma yeme! Yeme karşımda yeme!
Geber ulan!
Yapma! Yapma kurban olayım! Ya ne olursun yapma! Çok fena alıyorum! Ay dişlerim kamaşıyor, çok fena alıyorum! Ne olur bak oynuyorduk şurada!
Geber!
Değil mi? Oynuyorduk birdenbire şimdi limon yemenin manası var mı, yapma! Ya, yapma çok fena alıyorum! Ne olursun bayılacağım! Ya hiç vicdan merhamet yok mu sende? Ya...
Şimdi başka oyun oynayacağız ayı. Ben bu pokerden sıkıldım artık.
Elindeki oyuncak değil kardeş, şakası olmaz.
İçinde bir tek mermi var. Kestirmeden gidelim. Bakalım hangimiz şanslıyız. Başlıyorum. Şansım yok. Sıra sende.
Senin yerine bir el ben oynayayım mı?
Oyna tatlı kardeşim, oyna.
Sonra mızıkçılık yapma ha. Bu eli senin yerine oynuyorum. Bu el de benim için.
Üç.
Bir daha benim için oynuyorum.
Dört.
Sıkıldım. Biraz da sen kendi yerine oyna.
Aman kardeşim ne demek? Sen, sen oyna rica ederim, rica ederim sen oyna. Sen çok daha iyi oynuyorsun. Oyna kardeşim, oyna.
Olmaz. Kabul edemem. Sen hile sevmezdin ya. Sıra sende. Sana zahmet olmasın diye tetiği ben çekerim.
Dur, çekme tetiği. Tamam, sen kazandın, abimsin. Bükemediğim eli öperim. Ver elini öpeyim abiciğim, ver.
Ulan ben de seni bok sanmıştım. Boşuna vakit kaybettim. Galiba benim ölümüm hastalıktan olacak.
Allah korusun abi, taş gibi adamsın. Emanetini şimdi mi vereyim yoksa mekanına mı getireyim?
Şimdi hemen.
Buyur.
Bundan sonra her ay adıma bankaya yatıracaksın. Hesap numaram bu.
Peki efendim. Gidin lan, beni yalnız bırakın! Defolun! Defolun!
Her çeşit yemek yaptım aslanım, canın ne isterse onu ye. Can boğazdan gelirmiş.
Gelir ama en çok altı ay gelir. Sonra langırt mezara.
Ağzından yel alsın, aslan gibisin, bütün şehir seni konuşuyor. Çok meşhur oldun, İki ay içinde başka bir mülayim oldun.
İki ay oldu mu ya?
Bombayla tenis topu oynadığından bugüne kadar iki ay dört gün oldu.
Kaldı şurada üç ay yirmi altı gün. Beklemesi de zor oluyor ya.
Vuslatımız ama aslanım! Seni dört ay değil, dört asır beklerim.
Sen bekle azgın karı. Ben daha fazla bekleyemeyeceğim.
Gitme mülayim, gitme!